Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da Los Santos Tuners güncellemesiyle birlikte oyuna eklenen Auto Shop'ın görevlerine devam ediyoruz. Evet, bugün arkadaşlar The Union Depository Contract görevini yapacağız. Hep birlikte isterseniz hemen başlayalım Auto Shop'un içine girerek. Evet, görevimizin adı The Union Depository Contract. 300 bin dolarlık bir ödül alacağız arkadaşlar bu görev sonunda ki Autoshop'taki kontrat görevlerinin en fazla para veren görevi arkadaşlar bu. İlk prep görevimiz Elevator Key diye geçiyor. Açıklamasında ise şunu belirtiyor. Yozlaşmış bir iş adamından bir asansörün anahtarını alacakmışız. Bu asansörle de bir kasaya erişim şansımız olacakmış. Hemen başlatıyoruz. Evet, yine Sesant'ı arayacaktır klasik. Her görevde olduğu gibi biz arabamıza binip bekleyelim.
Hey, you ready? Cool.
Hazır mısın diyor.
So the goal is gold, y'all. But you want to rob the Union Depository? You got to get in there first.
Union Depository'yi soyacağız. Ama öncelikle oraya girebilmen gerekiyor diyor.
Okay, get your hands on one of those elevator passes that the bougie-ass bankers use so you can sneak in. Client sent over an address of some rich fool that has one. Here's the location.
Asansörün anahtarına erişim elde eden birini bulmamız gerekiyor. Ki o da şu an Lombank West diye bir yerde. Hızlıca gidelim bakalım. Oraya gidince her şey daha da netleşir. Evet, mekana geldik. Apartmana öncelikle giriş yapmamız gerekiyor. Bu sadece öyle sıradan bir iş adamı olmadığından bahsetti gelirken. Yanında çete üyeleri de olabilir dedi. Bakalım, göreceğiz. Evet, yozlaşmış iş adamını bul diyor. Da yani bizi daha nasıl gördüler ki direkt ateş etmeye başlıyorlar. Şimdi o kişiyi bulmamız gerekiyor. Şu an sol üstteki bildirimde bunu yazıyor. Şu an direkt bize bunun yerini söylemiyorlar. Kendimiz bulmamız gerekiyor.
Once you get that pass, it's time to dip. Take the elevator down to the garage and steal his security team's car. I bet you every dollar I got it's an SUV.
Evet, kolay. Şu ana kadar basitti.
They got gear or outfits or some shit in there that'll help you blend right in at the bank when you pull up for the job.
Şuradan gideceğiz. Evet, içerisi dolu tabi. Muhtemelen içeride bir taraftadır bu arada. Tamamdır. <laughs> Önümüze geldi, direkt öldürmüş olduk. Search the body dedik ve üzerinden anahtarı direkt almış olduk. Şimdi burada artık vakit kaybetmemize gerek yok. Direkt sarı noktaya gidelim bakalım hızlıca. Evet, garaja inmiş olduk. Oo, burası doluymuş bayağı bir. Şöyle yapalım. Bayağı da iyi sıkıyor abiler. Yani kafalarını kaldırıp sıksalar daha iyi olur çünkü göremiyorum. Peki o zaman biz çıkarız. Herhalde bu kadardı diye düşünüyorum. Güvenlik aracını bul diyor. Muhtemelen şu mudur? Budur. Aynen buymuş.
Evet, şimdi bu aracı Otoshop'a geri götürmemiz gerekiyor. Basit, yani yolda direnişle karşılaşır mıyız diyecektim. Direkt spawn olmaya başladılar. Gelsinler. Yani çok fazla bir sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Korumayla gelmişler bu arada psikopatlar. Neyse, yakın zaten, direkt gaza bassak görevi bitirebiliriz diye düşünüyorum.
Drop it off somewhere near the bank. Think it through though. Nowhere the cops might notice it. That includes the auto shop.
Sanırım görev değişti bu arada.
I sent a couple of spots where it should be good.
Sanırım Otoshop'a getirme dedi. Onun yerine daha güvenli bir yere götürebilirsin dedi. Sarı noktayla işaretlemiş yerlere. Bunu da heist sırasında, yani final sırasında diyeyim, o noktalardan birinden alacağımızı belirtiyor oyun şu an. Yani en yakın noktaya gidebiliriz. Yani bir fark etmiyorsa sonuçta herhangi biri. İşaretlediğime gidelim bakalım. Evet, mekan burası sanırım. Bakalım. Otoparka park edeceğiz. Evet, bu şekilde. Şöyle ters park edelim. <laughs> Çıkarken kolay olsun. Evet, çok da güzel park ettik gerçekten. Yani düzeltmeme izin vermedi. Direkt çıktı arabadan. Ama fena da park etmedim yani. Yan şekil oldu. Şimdi bölgeyi terk et diyor. Hızlıca terk edelim. Tabi arabayla terk edelim ki daha hızlı olsun. Evet, böylelikle bu görevi başarıyla bitirmiş oluyoruz. Ekstradan 10.000 dolar elde etmiş olduk. Şimdi hızlıca bir sonraki prep görevimize geçelim. Evet, bir sonraki prepimiz Vault Code adındaki görev. Açıklamasında ise şunu belirtiyor. Bankanın menajerinin bir açığını bul diyor. Kirli işlerine dair muhtemelen bir açığını bul. Böylelikle kasanın şifresini bize verebilmesi için ona şantaj yapabilirsin diyor kısacası. O zaman hemen hızlıca başlatıyoruz. Evet, yine aracımıza binelim. Vault Code görevinde böylelikle başlamış olduk. Hadi bakalım Sesanta bu sefer ne diyecek?
Hey, listen up. We getting ready for a big one, y'all. Stealing gold from the Union Depository.
Union Depository'den altın çalmaya hazırlanıyoruz diyor.
Now, I ain't one for gossip, but the client just came through with a piece that's juicy and useful.
Müşteri bize bir bilgi verdi diyor.
The bank manager's cheating on his wife with his secretary.
İşe yarar bir bilgi. Sanırım karısını sekreteriyle aldatıyormuş bank menajeri.
Shifty ass motherfucker. We gonna use this shit to get the vault codes out of him. Step one, steal a police chopper so we can track his car.
Öncelikle polis helikopteri çal ki onun aracını takip edebilelim diyor.
Been listening to the police scanners and there's one over at LSIA. Step two, use the high-res camera on there to catch his ass red-handed.
Bir de onu o şekilde yakalarken diyor.
Talk soon.
Yakalamışken bir fotoğrafını çek gidiyor. Yani kanıt niteliğinde gibisinden. Tamamdır. Öncelikle LSIA'ye gidelim bakalım hızlıca. Evet, mekana geldik. Polis helikopteri de burada hazırda bekliyormuş. Yani bunlar klasik, muhtemelen sıkıntı çıkaracaklar bana. Direkt helikoptere atlayalım bence. Şu arkadaşı da öldürdükten sonra. Zaten havada polisleri atlatmamız daha kolay olacaktır. Hızlıca uçabilirsek. Zaten ilk görevimiz de Lose the Cops oldu.
When you got the chopper, fly over to the bank and Start using the eye in the sky cam to scan cars. That shit is plugged up to the vehicle owner database, so should be easy to find the bank manager's car with that.
Bankanın üzerine uç diyor. Böylelikle hani onu tespit edebileceğiz gibisinden. Tamamdır. İlk görevimiz şu an dediğim gibi polisleri atlatmak. Hızlıca bir polisleri atlatalım. Daha sonrasında görev yerine hep birlikte gideriz. Evet, mekana geldik bu arada. Polisleri atlattıktan sonra bize Union Depository'nin araç park etme yerine gel dedi. Buradayken E tuşuna basarak tarayıcıyı kullanabilirsin dedi polis helikopterinin. Öncelikle burada bu şekilde bir havada sabit durmaya çalışacağım bir süre. Stabil bir şekilde. Tamamdır. Şimdi E tuşuna basıyorum. Evet. Bu şekilde mouse'u üzerine götürerek tarıyorsunuz arkadaşlar araçları. Mesela öncelikle bunu tarayalım. Mesela bu negatif, bu değilmiş. Ben burada birazcık inisiyatif kullanacağım. Muhtemelen şu olabilir mi acaba? Şunun olduğunu düşünüyorum ama. Çünkü hepsini tek tek ararsak yani muhtemelen bayağı zaman alacaktır. Pozitif, evet. Yani çok lüks bir araba çünkü diğerlerine göre.
When you find the bank manager's car, wait for him to leave and then get on his ass.
Tamamdır.
Don't get on it too hard, though. We want to keep him cool.
Bulduk. Onu takip edecekmişiz bu arada.
If he sees you, this shit is over.
Eğer seni bulursa görev iptal olacaktır diyor. Şu an beni bulmak üzere bu arada. Sağ aşağıda. Evet, çarpacağız bu arada. Bayağı detection arttı bu arada diyecekken evet şu an düzeliyor yavaş yavaş. Bu tarafa geliyor. Direkt mini haritadan da takip edebiliriz. İlla yani üzerinde olmamıza gerek yok. Bu şekilde şimdi dediğim gibi banka menajerini takip edeceğiz. Muhtemelen sekreterle buluşmaya gidiyor. Bir düz bir rotadan gitse keşke de arkasına geçebilsem. Şöyle takip edelim yavaştan. Hadi bakalım. Dediğim gibi öncelikle bunu takip edeceğiz. Daha sonrasında da sekreterle buluştuğunda da fotoğrafını çekeceğiz muhtemelen. Hadi bakalım. Evet, banka menajerini takip ettik arkadaşlar ve burada durdu.
Where you at? Let me guess. The hotel.
Tam şu evin önünde.
Players ain't never original, y'all.
Ev dediğim yer daha doğrusu otel bu arada.
Alright. Check the pool and balconies and shit. When you see him, try to get a good shot of him hooking up and send it to me. Just first base though, y'all. This a family show.
Tamamdır. Öncelikle birazcık bakacağız sanırım buralara. Şuraya bir iniş yapmaya çalışacağım öncelikle. Daha güzel bir iniş yapayım. Düzgün bir yer bulabilirsem. Mesela şurası. Tamamdır. Buraya iniş yaptık düzgün bir biçimde. Şimdi banka menajerini bulmak için oteli araştır diyor. Bir bakın bakalım diyor. Şöyle silahımızı saklayalım. Sıkıntı çıkmasın. Yani az önce dedi ki burayı araştır dedi. Yani havuz kenarını. Çünkü ilk olabilecekleri yer burası olabilir. Yani hangisi olabilir? Bilemiyorum açıkçası. Muhtemelen şu ileride bir çift var. Onlar mı acaba?
Evet, bunlar da değilse kim olabilir? Balkonlara da bakabilirsin dedi bu arada. Yani sadece buraya değil gibisinden. Evet, birazcık buralarda dolaşacağız belli ki. Şöyle üst katlara çıkmayı deneyeceğim. Çünkü balkonlarda da bazı insanlar var sanırım. Deneyelim bakalım, şöyle dolaşalım biraz. Evet, bayağı da uzunmuş merdivenler. Çatı katına çıktık neredeyse. Hatta çatıya çıktık yani direkt şuradan çatıya direkt transit geçilebiliyor. Şunlar olabilir mi acaba? Şöyle kamerayla yakınlaşsam bakalım ne olacak. Bence bu ikisidir abi. Kesinlikle bunlar. Şöyle bir fotoğrafını çekeyim bakalım. Evet, bu şekilde kabul etmiyor. Sanırım öncelikle bir yanlarına gitmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Hiç aşağı inmeden çatılardan gidebilir miyim acaba? Bence gidebilirim. Çünkü gerçekten dolaşmak istemiyorum şimdi o tarafa. Şöyle çatılardan çatılardan. Ya kesinlikle bunlar. Başkası olamaz diye düşünüyorum. Evet. Şimdi bunların fotoğrafını çekmemizi istiyor. İsterseniz cep telefonunun kamerasından çekebilirsiniz. İsterseniz de o az önceki helikopterin kendi kamerasından da çekebilmeniz mümkün diyor. Buradan bir fotoğrafını çekelim bakalım. Şöyle Snapmatic'i açarak. Olmadı nedense. Evet, buradan fotoğraf çekince olmuyor nedense. Birazcık daha yakınlaşmamız gerekiyor sanırım. Şöyle ki şuraya çıkalım. Heh. Artık yani diplerine geldik. Buradan da kabul etmezse bilemiyorum. Şöyle bir fotoğraflarını çekelim bakalım. Evet, bayağı bir denedim arkadaşlar buradan çekmeyi ama nedense kabul etmiyor. Yani bug'a mı girdi ya da ben açıklamayı mı yanlış okudum tam hatırlamıyorum ama bir de helikopterle çekmeyi deneyeceğim. Bunun için tabii aşağı inmem gerekiyor öncelikle. Şuradan inebilirim. Evet, bakalım bu çektiğimiz fotoğraf işe yarayacak mı? Çünkü yani helikopterle çekebilirsin yazmıştı az önce. Şöyle birazcık daha mesela bu açıdan olabilir diye düşünüyorum. E tuşuna basalım bakalım. Biraz yakınlaşalım hatta. Evet, biraz yakınlaşıp X tuşuna sağ altta şu an yazıyor. X tuşuna basıyorum. Ve işe yaradı sanırım. Birkaç tane daha alabiliriz. Şöyle alalım. Tamamdır. Sesanta'ya şimdi bekle diyor. Seninle iletişim kuracaktır diyor. Banka menajeri de o sıra eğlensin.
Oh, this fool is toast, y'all.
<laughs> Evet.
He gonna hand over them vault codes as soon as his lying, cheating ass sees this shit.
Bize o kodları kesinlikle verecektir diyor kısacası. Tamamdır. Buradan ayrılacağız şimdi hızlıca. Bu kadar. İşlem bu kadar. Hızlıca ayrılalım bakalım bölgeden.
Evet, böylelikle bu görevi de başarıyla tamamlamış oluyoruz. Martin arıyor bu arada, ne alakaysa. Şimdi hızlıca Otoshop'a geri döneceğiz arkadaşlar ve final görevine hep birlikte başlayacağız. Hadi bakalım. Evet, geldik final görevimize. Final görevimizin adı The Robbery diye geçiyor. Açıklamasında ise şunu belirtiyor. Union Depository'nin kasasına gir, içerisindeki altın sevkiyatını çal ve bunları da müşteriye teslim et. Açıklamasında bunu belirtiyor arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Araç olarak tabii ki yine Sesanta'nın aracını kullanacağız. Bu yani fark etmez. Yine şu olsun mesela, kırmızılı ya da siyah olsun, böyle yeşilli olsun. Evet, o zaman başlıyoruz. Evet, Union Depository Contracts görevine ya da heist'ine diyeyim başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, gideceğimiz yer Parking Lot, otoparka gideceğiz.
All right, let's go rob a bank. Let me get K up in here.
Bu sefer baya büyük bir şey yapacağız.
Now, y'all, hit me with that plan again, baby girl.
Yani ona vurgu çekiyorlar.
We pick up the security car, leave the getaway, walk right in the front door, walk right out with the gold.
Tamamdır. Şunu şöyle bırakalım.
Then all we gotta do is drive it over to this contact you got.
Zaten bununla buraya kadar geliyormuşuz. Bu arabayla çok işimiz yok. Asıl aracımız bu.
That's right. Now, this lady who paying us is a shady-ass motherfucker. Like she wearing government-issue pantsuit kind of shady.
Şu an bunu aldım ama almamam mı gerekiyordu acaba?
So we ain't fucking around with this one.
Keep us on headset. Let's do this.
Evet, buna biniş yaptık ama sanırım doğru değil. Yani asıl aracımız sarı aracımıza binmemizi istiyor. Hızlıca binelim bakalım. Yani buraya niye geldik o zaman onu bilemiyorum ama. Belirli bir yere bırakmamızı istiyormuş. Yani ne fark etti şu an bilemiyorum ama her neyse.
Y'all in uniform, so get in the mindset. Get them ID badges shiny. We playing this low and slow.
Bunu hani sakince oynayacağız diyor.
That's right. And you know what real security guard motherfuckers don't be doing.
Silahlarını çıkarma diyor bu arada sol üstte.
Waving their guns around and shit. You draw down, you as good as caught.
Tamamdır, buna bindik. Şuradan bir çıkalım bakalım.
Remember, your private security.
Sen korumasın diyor.
You gotta play the part, you dig?
Just look like you itching to shoot someone, but don't know how to flick the safety.
Özel korumasın diyor.
Yeah, try to look like you got a head injury and you failed the LSPD psych test.
Tamamdır. Oraya koruma olarak gireceğiz. Yani bu görünümle gireceğiz.
You know, you're a little slow.
Dolayısıyla hani bize sıkıntı çıkarmayacaklardır. İlk etapta en azından. Silahımızı kesinlikle çıkarmamamız gerekiyor. Şöyle park edelim bakalım.
Don't say nothing to the guard. Just flash your ID and eyeball that motherfucker.
Girişteki muhafıza hiçbir şey söyleme. Sadece hani görev kartını göster yeter dedi. Sol üstte tekrar bir uyarı verdi. Silahlarını çıkarma diye. Peki. Otomatik buraya yönlendirdi bu arada. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Tamamdır. Neyse biz buradan devam edelim. Orada bir bug oldu sanırım.
All right, let me see your ID.
Evet, ID'ni göreyim dedi. Yani kimliğini diyor kısacası. Tamamdır.
Okay, on you go.
Tamamdır. Gidebilirsin diyor.
Just swipe your pass inside the elevator. I'll take you right down.
Nice.
Direkt kartını burada
Sounds like you through.
Car should send the elevator down to the basement.
göster dedi. Seni aşağı indirecektir diyor.
Next stop, the vault, right, babe?
Mm-hmm.
Evet, sonraki durağımız kasa diyor.
It ain't far.
Hadi bakalım.
Hope y'all limbered up. That solid ghost.
Evet, aşağı kata geldik ve kasaya geldik. Şu an hiç kimse yok gibi. Yani bu bizim için gerçekten daha iyi. Hadi bakalım.
Yo, you in?
Why y'all whispering, Kay?
İçeride misin diyor.
I'm hyped, girl. Shit, how the fuck you so chill?
'Cause this my job.
Bakalım bakalım. İçeride adam yoktur diye düşünüyorum.
You wanna fuck with my shit, you better get on your back, player.
Buralara girmemiz gerekiyor sanırım.
Damn.
Açıkmış direkt. Güzel.
All right, y'all, get that gold upstairs before this girl give me another fucking thing to be thinking about.
Yani çok basit oldu. Şu ana kadar tabii. Bundan sonrası muhtemelen kızışacaktır işler. Öyle düşünüyorum. Bu arada çantamızın kapasitesi doluyor diyecektim. Evet. Bu arada <laughs> polisler geliyor.
I know that sound. We busted.
I thought the ID took care of that shit.
Oo, adamlar gelmiş. Az önce orada adam vardı.
Y'all better be ready for some heavy shit on the way out of here.
Hızlıca benim şunu almam lazım.
Yeah, them tactical units had plenty of time to get set up.
Bu arada arkadan inşallah sıkmazlar.
This shit about to get real.
Tamamdır. Alabileceğimiz bu kadar.
Listen, soon as you got as much as you can carry, get the fuck gone.
Tamamdır.
Fuck her up, y'all. They waiting up there.
Tek kişi olunca bu kadar alabiliyorduk sadece. O kadarını da aldık zaten. Şimdi buradan çıkışımız gerçekten birazcık zor olabilir. Peki. Evet, elevator'a tekrar git diyor. Asansöre gidelim. Tabi bu arada şehir karışmış. <laughs> Yani SWAT'lar geliyor. Tek başımıza artık yapacağız bir şekilde. Bakalım. Ben de merak ediyorum nasıl yapacağımızı. Kaçış aracımıza gitmemiz gerekiyor. Sanırım sarı araca geri döneceğiz bu arada. Şöyle hızlıca bunları temizleyelim.
Oh, shit. Sounds like a war zone out there.
Dışarıda savaş bölgesi var diyor.
Keep your head down. Let's get to the parking lot.
Savaş bölgesi gibi diyor içerisi. Yani bu görev gerçekten tek başınıza çok zor.
You updating your status or something?
Tamam, hızlıca
Get your ass out of there.
hızlıca şu araca binebiliriz. Yani o kilitliymiş. Peki şuradan devam edelim. Bu arada çok kötü vuruyorlar. Arkadan çok kötü vuruyorlar bu arada. Yani ben hızlıca şurada bir envanterden bir şeyler yemem lazım şu an. Heh. Araçlara binememem gerçekten kötü oldu. Yani neden öyle oldu bilmiyorum ama kilitlemişler tüm araçları. Yani işimiz zaten zor. İyice zorlaştırmışlar.
Tamamdır. Tekrar yiyecek yiyeceğim. Aracım şu an dışarıda gözüküyor. Şuradan koşarak çıkmayı deneyeceğim öncelikle. Evet, çok kötü vuruyorlar. Pompalılarla yapıştırıyorlar direkt. Evet, hızlıca bir şeyler daha yemem lazım. Gerçekten. Bu arada evet, yiyeceğim de kalmamış. Gerçekten güzel. Şuna binebilir miyiz acaba? Bindirtmiyor. Yani kapısı açık olsa bile kesinlikle bunlara binemiyorsunuz. Yani en azından bunları görmüş olduk. Bu arada sürekli asker geliyor. Havadan da gelecekler sanırım. Helikopter düştü galiba. Nasıl oldu bilmiyorum ama iyi de oldu. Bizim işimize yarar bu. Hızlıca şuradan bir kaçabilirsem yoldan bir araç çevirmeye çalışacağım. Evet, bu şekilde. Ölmezsek gerçekten iyi. Evet, tam <laughs> takarken öldük. Neyse, bir canımız daha var neyse ki. Ama içeriden başlatması çok kötü oldu. Yani buradan başlatması gerçekten çok çok kötü oldu. Hazır buradayken şu araçları da deneyelim. Bunlara biniliyor mu? Bunlara da binilmiyor. Tamamdır, en azından bunları görmüş olduk. Kesinlikle bu araçlara binemiyoruz. Bunu görmüş olduk. Aracımız buradaydı. Yani o aracı niye çekmişler onu da bilmiyorum açıkçası. İşimizi olabildiğince maksimum seviyede zorlaştırmışlar. Artık yapacak bir şey yok. Dediğim gibi yoldan bir araç çevirmek zorundayız. Az önceki araca geri döneceğim. Zaten dediğim gibi çok kötü sıkıyorlar bu arada tekrar. Şuna binelim hızlıca ve bir önce gidelim artık. Getaway aracına bin diyor ki o da burada. Sarı araç olsa gerek. Evet. Sonunda gelebildik yani. Zar zor. Evet. Şimdi bu saatten sonrası kolaydır.
Oh, I like the sound of that. Y'all in the car?
Try, motherfucker.
Tamamdır. Şimdi aracı, daha doğrusu parayı müşteriye teslim etmemizi isteniyor ki o da 4,5 kilometreden daha uzun bir yol. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Gidene kadar da muhtemelen polisten kurtulmamızı isteyecektir.
The farm park. Y'all know these fools can't drive for shit.
Artık ondan da bir şekilde kurtulacağız.
I feel you, but this client is real insistent that her face don't get seen by no cop.
Hadi bakalım. Arkada yine boş yapıyorlar bu arada. Çevrilecek şeyler değil pek.
<laughs> Ain't no one had a cop like a cop in a suit.
Evet. Hızlıca gidelim bakalım.
Hey, I don't hear sirens.
Evet, polislerden kurtulduk bu arada arkadaşlar.
Damn straight, baby.
Yani görev icabı onu zorunlu tutmamıştı ama ben kurtulmak istedim.
Let's get this shit dropped off and let's get paid.
Çok fazla darlıyorlardı. Bunun için en kolay yol tabii ki dağlara çıkmaktır arkadaşlar. Yani en azından ben hep bu şekilde kurtulmuşumdur. Şu an rahat bir şekilde sarı noktaya, yani müşteriye gidebiliriz. Hızlıca gidelim bakalım. Evet, mekana geldik.
Hey, her people confirm that you there.
Evet, adamlarımız senin orada olduğunu onayladı dedi.
My ass feel richer already.
İyi işte dedi kısacası. Evet, bu kadar. FBI'den insanların burada olması, yani az önce kaçıyorduk kendilerinden. Tabi bunlar yozlaşmış olandır. Evet. İşlem bu kadar basitti arkadaşlar. <laughs> Tabii söylemesi kolaydı basitti diye ama 270 bin dolar aldık. Aslında 300 bin alacaktık ama muhtemelen 30 bin doları KDC ve Sesanta'ya gitmiş olmalı. Evet, kontrat complete. Böylelikle Union Depository kontratı da tamamlamış olduk. 300 bin dolarlık bir ödülümüz vardı. Bunun 30 bini KDC ve Sesanta'ya gitmiş oldu. 270 bini de cebe indirmiş olduk. Videonun başında da yine söylemiştim arkadaşlar. En fazla para veren kontrat buydu. Açıkçası benim en çok sevdiğim kontrat da bu oldu. Yani bayağı bir darladılar, sıkıştırdılar soygun sırasında. Hatta öldük bir kere ama yine de en eğlendiğim kontrat bu diyebilirim kesinlikle. Evet, videomuz da arkadaşlar burada bitmiş oluyor. Böylelikle bütün kontratları da tamamlamış olduk hep birlikte. Evet arkadaşlar, umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.